Doğuya bakar. Kapısı doğuya. Yani üzeri saz. Saz, kamış yani. Hani gölde olur ya kamış. Örtü böyle kiremit falan değil.
Yani bu çevrede olan saz evlerinden evden bahsediyorum.
Ha, saz ev.
Şimdi birçok yer
Saz ev. Çit, kenarı çit. Çitten örme. Bir hayıt çubuk var ya. Hayıt çubuğundan süven çakılır. Şeye kadar örülme. Çamurla, samanla zuvanır. Yani böyle elim selim böyle beton ev falan diye yok. Üzerinde ağaç mertek, süven böyle çatı uzatılır. Onu görmemişsinizdir siz. He?
bir tane gördük.
<laughs> Gördünüz mü bir tane?
Eski köyde çatısı ama kiremit olan bir tane var.
<laughs>
Onun dışında şu anda buralarda var mı?
Ha işte bak eski şey, o tarihi, onu konak onun yanında bizimki hep o köy yani şeydir. Hali vakti müsait olanlar yaptırır böyle ev. Yoksa zayıf olanlar üzeri saz kamıştan o şey örtüsü şu şekilde. Böyle yaşadık.
Tek göz müydü bu evler sizin?
Çift göz.
Çift.
Bazı tek olan yer var.
Büyüklüğü ne kadardı bu?
Büyük aynı 4 metre, 3 metre, 5 metre. Nüfusuna göre.